Bu özel maçın yayınına başlarken hepinize hoş geldin diyoruz. Tahmin edebileceğiniz üzere takımların sahaya çıkışı bile nefesleri kesmeye yetti. İşte şu! Kendine güveni tam.
Etkileyici bir koşuydu. Koştukça seçenekleri arttı.
Kerkez. Topu alan Florian Wirtz. Rakibini geçmeyi başarabilecek mi? İlginç bir top geldi. Rice. Gabriel Martinelli. Declan Rice aldı topu. Martinelli. Frimpong çok güzel müdahale etti. Ani bir kontratak şansı. Kerkez. Takım arkadaşını yolladı. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Ve şut! Ve gol!
Evet, bir kez daha sahnede. Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Salah kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Arsenal bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Hiç beklemiyordum. Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken. Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Çok önemli bir müdahale. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Ve pasa müdahale geldi. Aradan gönderiyor. Etrafında kimse yok. Kaleci rakibin planını anladı. Szoboszlai. Pas yerini bulamadı. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Evet, sarı kart geldi.
Arsenal oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Florian Wirtz topa sahip. Gakpo. Müthiş fırsat. Etkileyici bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, savunma oyuncuları topu izlerken gerçek tehlikeyi gözden kaçırdı.
Liverpool farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Güzel bir pas geldi. Ve müdahale geldi. İler şut deniyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Devre arasına 15 dakikadan biraz fazla süre kaldı. Gabriel Martinelli faulün hedefi oluyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Evet, çok şanslı. Oyundan atılmak yerine sadece sözlü uyarı aldı.
Güzel mücadele etti. Savunma beklenmedik yerden geldi.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göre.
Şutu gönderdi. Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Gakpo çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Kısa oynamayı seçtiler. Güzel bir yerde iyi yakaladı. Büyük şans. Attıkça atıyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Kafasında her şeyi kurdu zaten.
After 35 minutes is number 11,
Kaleciye bakmadı bile.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Martin Ödegaard aldı. Bitirebilir mi? Kusursuz bir gol! Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
The goal scorer for Arsenal after 37 minutes is number 14, Gyokeres.
Yoksa muhteşem bir geri dönüş mü geliyor? Martin Zubimendi. Declan Rice aldı topu. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Oo, top kendi ağlarında.
Bu kadar çabalarken topu kendi ağlarına göndermek talihsiz bir olay. Herkesin başına gelebilir.
Vay be, bunu beklemiyorduk açıkçası. İşler epey ilginç bir hal aldı.
Böyle karşılaşmalarda en ufak detay bile hayati önem taşıyor. Durumun oyuncuların moralini nasıl etkileyeceğini göreceğiz.
Sola yolluyor. Taç kullanacaklar. Rice. Martinelli. Geçmeyi başarıyor. Vites yükseltiyor.
There will be 3 minutes added time.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Wirtz. Evet, top hareketlendi. Offside yok. Bir orta geldi. Uzatma dakikalarına girdik. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Ve ilk devre tamamlandı.
Evet, talihsiz bir an yaşadılar ama yine de onlar için iyi bir yarıydı. Maçı kontrol eden taraf hala onlar.
And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden.
Nefesleri kesen bir ilk yarı. İnanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.
Everyone, please welcome the two sides.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı. Van Dijk. Alexis McAllister aldı topu. Szoboszlai topla ilerliyor. Topu alıyor. Gabriel Martinelli. Şimdi Declan Rice. Ricardo Calafiori.
Gakpo skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Oyunu iyi açtı. İlerlemenin yolunu buldu. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilir.
Şuta çeviriyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Fark 2 oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. İnanılmaz bir performans. O kadar iyi falso verdi ki.
İncelik eseri bir manzara.
The goal scorer after 54 minutes is number 22, Hugo
O kadar güzel falso verdi ki.
Liverpool farkı 2'ye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Ekitike.
Şimdi işler değişti. Artık karşılaşmanın geri kalanını nasıl yöneteceklerinin sınavını verecekler.
Biz bile hissettik. İlerliyor.
Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Bitirebilecek mi? Ve gol! Usulca yaklaşıyorlar. Mücadele tüm heyecanıyla devam ediyor.
Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu.
The goal scorer for Arsenal after 59 minutes is number
Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Ve ikinci golünü atıyor.
14, Gyökeres.
Arsenal maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
The attendance for this match was 28,599.
Kaleyi deniyor. Kaleci müdahale ediyor.
Liverpool her zamanki gibi hızlı hücum fırsatlarını kaçırmıyor. Böyle durumları değerlendirmek için hazırda bekliyorlar.
Şansını deniyor. Şahane bir müdahale. Riccardo Calafiori. Sahada oyuncu değişiklikleri görmeyi beklediğimiz anlardayız.
Risk almanın ve cesur futbolun fayda sağlayacağı dakikalardayız. Yedek kulübesinde bir değişiklik hazırlığı var mı acaba?
Kaleye yaklaşıyor. Şut şansı. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Bukayo Saka topu aldı ve müdahale geldi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Szoboszlai iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Ara pas deniyor.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Salah enfes oynadı. Önemli bir müdahale. Gabriel Martinelli
İyi bir kontratak fırsatı.
İlerleyecek bir yol buldu. Kaleyi gördü. Hedefe teslim. Güzel bir müdahale. Çok önemli bir müdahale. Taç atışı kullanılacak. Arsenal hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Substitution.
Trossard oyuna giriyor. Beklenen bir değişiklik.
Heyecan verici bir son bizi bekliyor. Umarım aklından geçenleri sahaya yansıtacak kadar vakti vardır.
Frimpong. Trossard. Topu alan Florian Wirtz. Aradan güzel bir pas geldi.
Liverpool belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Wirtz. Sorunsuz uzaklaştırdı. Müthiş bir çalım. Szoboszlai. Gyökeres. Trossard.
Akıllarında kontratak var.
Vites yükseltiyor. Tehlikeli bir pas. Büyük şans. Gol geldi. Geri döndüler. Son düdük yaklaşırken mücadele tam gaz devam ediyor. Ve adrese teslim gönderiyor.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza yakın.
Golü bulması hiç ve vurdu. Ve top kontrolden çıkıyor.
Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Viktor Gyökeres'le top. Rice takım arkadaşlarından özür diliyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
There will be 3 minutes added time.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. İşte karşı hücum için fırsat.
Szoboszlai, işte şans. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
İyi denemeydi. Offside'e düşmemek için elinden geleni yaptı. Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur. Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Evet, faul. Serbest vuruş kullanılacak. Ve sarı kart alıyor. Kazanan tarafı belirlemek için 15'er dakikalık iki uzatma devresi izleyeceğiz.
Kıran kırana geçen mücadelede şimdi sırada uzatma dakikaları olacak.
Kısa bir ara, ardından uzatmalardayız.
Substitution on the field. Number 8, Szoboszlai.
Oyuncuların hem mental hem de fizik gücünü tartan bu zorlu sınavın uzatmaları başladı.
Number 10, McAllister. Number 1, Alisson. Coming on the field, number 17, Jones.
Liverpool mücadeleye son noktayı koyamamanın bedelini ödüyor.
Number 38, Gravenberch.
Daha da hata kabul etmez bir durumdalar. Bu noktada Jones kaçırmayı başarıyor.
Number 25, Mamardashvili.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Kısa mesafeli oynuyor. Wirtz ve geri dönmeyi şansını deneyecek.
Substitutions taking place.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Wirtz kısa oynamayı deniyor. Florian Wirtz topa sahip. Şut mu geliyor? Deniyor. Muhammed Salah! Olağanüstü, harika, süper, nefis, müthiş Salah! Ve öne geçiyorlar. Muhteşemdi. Ustaca bir dokunuşun ardından topu ağlara yolladı.
Goal! After 6 minutes in extra time is number 11, Mohamed Salah.
Çok güzel oynadı. İnanılmaz bir performans. Şiir gibi bir gol.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Liverpool öne geçiyor. Declan Rice hiç düşünmeden uzaklaştırdı.
Konate topu uzaklaştırmayı deniyor. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Güzel gördü. Rice. Kiwior. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Şut geldi. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Gravenberch. Soldan güzel koştu. Bu sefer olmadı. Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
There will be 1 minute added time.
Yakınında rakip yok. Ve şut! Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Uzatmaların ilk yarısı tamamlandı.
Please take this opportunity to pay a visit to our official store where memorabilia from today's match are now available.
Hem fiziksel hem mental anlamda yorucu bir maç. Tek bir soru kaldı. Kapanışı kim yapacak? Evet, kazananı belirlemek için son bir şans var. Çekişmeli bir mücadele oldu. Önemli hücumlar görsek de henüz kazananı belirleyemedik. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Fırsata dönüşebilir. İlerliyor. Kaleye! Ve fark hala bir. Neredeyse kapanıyordu.
Evet, şansını denemek için biraz fazla hevesliydi. İşleri dengeleyen golü izleyebilirdik.
Frimpong. Aradan bir pas. Pas isabetsiz. Saliba. Victor Gyökeres'le top. Van Dijk. Üzerinde ciddi baskı var gibi.
Evet, onu artık markajı aldılar gibi duruyor ama sanki biraz geç kaldılar.
Gakpo kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Şut çekiyor ve topu ağlara yolluyor. Fırsatı çok güzel bir şekilde değerlendirdi.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
The goal scorer after 24 minutes in extra time is number 22, Hugo Ekitike.
Fark 2 oldu.
Artık son noktayı koydular demek mümkün. Bu saatten sonra rehavete düşeceklerini hiç sanmıyorum.
İyi okudu. Etkili bir hamle. Gabriel. Şimdi Declan Rice. Trossard. Fırsat peşinde. Top out'a çıkıyor. Kerkez. Ve müdahale geliyor. Ve şut geldi. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Buraya kadar maç bitti. İstedikleri sonuca ulaştılar. Birlik olup hem ayakları yere basan hem de kaliteli bir oyunla işi bitirdiler.